İnsanoğlu tarihten günümüze barınma amacıyla kurduğu yerleşim yerlerini ihtiyaçlarını giderecek şekilde tasarlamış. Günümüzde kentlerin yapaylığı, ilişkilerin suniliği, doğal beslenme kaynaklarından uzaklığı köyleri cazibe merkezi haline getirdi. Hele o köy doğal güzellikleriyle insana huzur veriyorsa işte o zaman gerçekten en yaşanılası yerler haline geliyor. İşte o köylerden biri Ardahan'ın Göle ilçesine bağlı olan Samandöken Köyü. Tarihe ışık tutan huzur dolu bir köy Samandöken. Köy il merkezine elli dokuz kilometre, ilçe merkezine on dört kilometre uzaklıkta. Köye girişte bizi Samandöken Yaylası karşılıyor. Bu yayla içinde bulunduğu gölü ve verdiği huzurla daha köye girerken bile tarifsiz duygular yaşatmaya başlıyor bize. Geçmişten günümüze saflığını ve doğallığını koruyan yerler buralar. Her sokağıyla, her insanıyla, akan suyuyla, asırlık ağaçlarıyla geçmişten izlerini günümüze taşımaya devam ediyor Samandöken Köyü. Samandöken Köyü'nün bereketli topraklarının kokusunu buram buram içimizde hissediyoruz. Burada yeşilin her tonunu içimize çekerek nefis bir manzarayla gözlerimizi ödüllendiriyoruz. Köyün geçim kaynağı çiftçilik ve hayvancılık. Aynı zamanda hayvancılık yapanlar tarlalarına arpa ve buğday ekerek hayvanlarının yem ihtiyaçlarını da karşılıyor. İnekler, öküzler, büyükbaş hayvanları çokça görebilirsiniz bu köyde. Köyde yaklaşık iki bin kişi yaşıyor. Yazın bu rakamın dört bin civarı olduğunu öğreniyoruz ve seviniyoruz. Çünkü köyleri yalnız bırakmamak gerekiyor. Muhtarımız Yaşar Karakaş'ın yanına uğradık. Kendisinden alacağımız bilgiler ışığında keşfedelim Samandöken'i.
bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. İsmim Yaşar Karakaş. Kendim Samandöken Köyü muhtarı olarak üç yüz dört yüz sene bundan önce bizim köyün kuruluşu var.
Köyümüzün ismi, eski ismi Sinkut. Şimdi Samandöken. Kışın iki bin nüfusu var. Yazın da üç bini geçiyor. Çiftçilik yaparız. Bununla geçiniriz. Bizim gelirimiz zaten bir buğdadır, arpadır, yulaf, çavdar. Bir de ham ot getiririz hayvanlar için. Hayvancılık yaparız. Başka bir gelirimiz yok. Köyümüzde kışın iki bin nüfus kalıyoruz. Yaylada beş bin nüfusa çıkıyor. beş bin gurbetçiyle beraber beş bin nüfusa yakın çıkıyor. Okulumuz da e, ortaokul dahildir. Çok yani güzel yapılmış bir okul, devletimizin tarafından yapılmış. Bizim okulda yüz otuz öğrenci var. yüz otuz öğrencimiz var. Bağcılar Belediye Başkanı'na da teşekkür ederim, saygılarımı sunarım. O da tabii her konuda bize de destek oluyor, bizim derneğimize destek oluyor. Ona çok çok teşekkür ederim.
Geniş arazilerde özgürce dolaşan kazlara bakın. Çok güzelsiniz. Afiyetle doyurun karnınızı. Köyde yaşayan yaşlı insanlar küçük bahçelerine bir şeyler ekerek vakit geçiriyorlar ve kışlık temel ihtiyaçlarını bu sayede karşılıyorlar. Yaylada bizi birçok ev karşılıyor. Kim bilir bu evlerde mutlu ya da hüzünlü ne günler yaşandı. Kendi içerisinde bir yaşanmışlık, tarih barındırıyor bu evler. Evlerin önündeki odun yığınları, yazın sokaklarda edilen sohbetlerin, kışın köy evlerinde sıcacık sohbetlere devam edileceğinin mesajı. İçerisini merak edenleriniz vardır. İlla göreceğimiz birkaç parça eşyaya rastlayabiliriz. İşte bakın, köşede bir terek, içinde eşyalar, bakır su kapları ve küpler. Köy halkının misafirperverliği içimizi ısıtıyor. Anne eli değen yemeğin kokusunu, insanların sıcaklığını iliklerimize kadar hissediyoruz.
İşte karşımızda Hacı Taştan Yılmaz Camii. Caminin dış cephesinde beyaz ve gri taş motifler görünmekte. Köyün çeşmesi, buz gibi akıyor suyu. Biz de nasiplenelim suyundan dedik ve içtik. Gerçekten tadı harika. Bu tepeye çıktığımız zaman bu güzel köy resmen ayaklarımızın altına serili. Köy halkı bu minibüse binip gölete gidiyor. Aldık selamlarınızı güzel insanlar. Köy minikleri burada alıyor eğitimlerini. Var mı okullu olmak gibisi? Burası oldukça iddialı bir bina. Liseye kadar eğitim alıyor öğrenciler bu köyde. Çocuklar oynayacak okulun bahçesinde, parklarda kışın çocuk sesleri şenlenecek ve buralar hayat bulacak. Burası da köy mezarlığı. Tüm ölmüşlerimizin mekanları cennet olsun. Son olarak köyün imamlık görevini yapan Muzaffer Yılmaz'la sohbet ediyoruz. Eskilerden neler anlatacak bize? Merakla dinliyoruz kendisini.
Ben Muzaffer Yılmaz, bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu, doğumluyum. Samandöken köyde doğmuşum. Ve bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren köyüme, köyümün e, imamlık görevini köyde yaptım. Ve şu anda da emekliyim. Yazın, yazın geliyorum, kışın gidiyorum geçici olarak. Bizim genelde gurbetçilerimiz hepsi yazın gelirler. Gençler hariç, gençler çalışıyor. Bizim gibi emekli olanlar gelirler burada üç ay, dört ay kalırlar. Ondan sonra yağını, peynirini alır, çeker giderler. E, gayet tabii kışımız zor. Bazen yollar açılmıyordu, kapanıyordu. Onu şimdi artık elhamdülillah çok şükür şimdi vasayitler var, arabalar, yollarımız açılıyor kışın. Ben doğduğumdan beri bu köyde yaşadım. Sadece imamlık görevimi önce e, Göle'nin Yeleşli köyünde yaptım. Samzilik eski ismi. Daha sonra askerlik dönüşü köye geldim. bin dokuz yüz seksenden itibaren kendi köyümde emekli oldum. E, gayet tabii ki eskide daha akrabalık, dostluk daha çoktu. Genelde o zaman televizyon pek fazla yoktu. Filmler pek fazla yoktu. Odalarda oturup konuşulurdu. Eskide dükkanlarımız vardı. Bakkallar, küçük bakkallar. Oralarda arkadaşlar oturup kendine sohbet ederlerdi. Ve o şekilde kışın geçerdi. Abdullah Özdemir Bey'e çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun hocam.
Gezimizin sonuna yaklaştık. Bu heybetli atların duruşu çok etkiliyor bizi. Biz de at arabasına binerek köyün masalsı yollarında keyifli keyifli ilerliyoruz. İşte tüm doğal güzellikleriyle Ardahan'ın Samandöken yaylası. Zevkle tırmana tırmana gelinecek, gezip görülecek, sessizliği ve temiz havasıyla huzur dolu bir gün geçireceğiniz, sıcak, samimi sohbetler ederken aynı zamanda mis gibi çayını yudumlayacağınız ve gürül gürül akan berrak buz gibi suyundan en azından bir yudum içip dönülecek tarih kokan bir köy burası. Buradan bir sürü selam aldık ve Bağcılar'a getiriyoruz. Buralardan ayrılırken gurbetteki hemşerilerine böyle bir imkan tanıdığı için bu belgeselin yapımında katkısı bulunan Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir Beyefendi'ye teşekkür eder, şükranlarımızı sunarız.